Çok önemli bir davanın mensuplarıyız. Bu dava sadece siyasi parti olarak sahiplenmiş olduğumuz bir dava değil. Bunu bugün burada çok net bir şekilde gördük. Bu dava sivil toplum kuruluşlarıyla, bu dava vakıflarıyla, dernekleriyle, bu dava iş dünyasıyla, iş adamlarıyla hep birlikte omuzlanmamız gereken bir dava. İşte ben burada sivil toplum ayağında TÜGVA'mızın, genç kardeşlerimizin bu davayı nasıl sahiplendiğini, bu davaya nasıl sahip çıktığını, bu dava için nasıl gelecek heyecanı biriktirdiğini bir kez daha gördüm. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Kıymetli kardeşlerim, İstanbul özleminizin, İstanbul özlemimizin ne kadar büyük olduğunu çok iyi biliyorum. Allah nasip ederse iki bin yirmi dokuzda İstanbul'u hep birlikte alacağız ve hep birlikte İstanbul'a sahip olacağız. Kıymetli kardeşlerim, iki bin yirmi dokuza dört sene var ama iki bin yirmi dokuzdan daha önemlisi iki bin yirmi sekizde inşallah Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı İstanbul'da hep birlikte birinci yaparak yeniden hep birlikte Cumhurbaşkanı yapacağız.